Selamlar dostlar, yeni ve eğlenceli bir içerikle karşınızdayım. Bugün Kartepe Bit Pazarı'na geldik. Gördüğünüz gibi bugün bit pazarına geldik dostlar. Şimdi alacağımız bir şey yok ama içeriye gireceğiz. Hem sizlere göstereceğiz hem de kafamıza yatan ilginç olan bir ürün görürsek almaya çalışacağız. Ufaktan bir içeriye geçelim. Kartepe Kent Çarşısı diye geçiyor burası bu arada. Şöyle gösterelim. Bu göstermiştik zaten en başta da. Kartepe Kent Çarşısı eskiden farklı bir yerdeydi. Şimdi buraya taşındı. Evet, şimdi bit pazarımızın düzeni L yılan şeklinde gidiyor. Biz de öyle gideceğiz. Dümdüz gideceğiz. Her tarafı hızlıca bir araştıracağız bakalım. Burada hırdavatlar var. Hırdavat malzemeleri. Silikon tabancalar. Tabii bu dayı bayağı bir şey gösteriyor. Şöyle şuraları da göster. Burada tabii bunlar sıfır malzeme muhtemelen. İkinci elde. Bazılarında ikinci elde. Evet, burada bir bilgisayar parçası satan bir dayı var. Malzemeler satıyor. Şöyle bir bakalım. Burada pek bizi ilgilendiren bir şey yok sanırım ya. Tamam, çıkalım. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Tabii burası bir yandan da antika pazarı olarak geçtiği için arkadaşlar. Burada antika şeyler de var. Hani elektronik cihazlar da var. Tabii ikinci el üründen çalışıp çalışmadığını bilmiyoruz. Muhtemelen de test ettirmezler. Genelde bit pazarlarının taktiğini bilirsiniz, esnaflarının. Ürün çalışıp çalışmadığı belli olmaz. Abi çalışıyor der gönderir. Evet, burada da telefon malzemeleri satan bir dayı var. Bunlar sıfır ürünler. Dayı bunlar kapalı kutu satıyor. Telefon aksesuarları, kablolar falan. Açık ürünler de var. Bak burada bir USB uzatma kablosu var ama ucu Allah'a emanet. Telefon tutucu.
Arabayı
Araba için ama şeyi bizim tripodlara uygun fark ettiysen. Öyle değil mi? Bunlar çünkü girebiliyor oraya. Daha bakalım. Aynen tam giriyor lan. Lan bak görüyor musun? Neye nasip neye kısmet. Hiç böyle bir şey göreceğim aklımın ucundan bile geçmezdi.
saat kordonuna kadar her şey var mesela.
Saat kordonu. Ha aynen. Saat kordonu falan da var. Dayı bayağı bir şey satıyor ya. Bak burada mesela bizim işimize yarayacak bir şey bulduk. Bunun fiyatını bir sormak isterim. Ne var başka? Bu kırılmış herhalde. Ama burada aynı üründen bayağı bir var. Bakalım. Bu HDMI.
Alıcı mı yoksa?
Çözemedim. Burası HDMI de. Burada da bir micro USB giriş var. Farklı bir parçası yok. Şunun fiyatını bir sormak istiyorum. Selamünaleyküm abi. Bir yanına yaklaşalım.
Yanıyor ya bak. Şimdi kapatıyorum bak. Kapattım, solar gitti. Işığa baktım bak, ışığa tuttum şeyde.
Evet.
Anladın mı?
Selamünaleyküm abi.
Şuradan Samsung şarjıyla şarj edebilirsin. Buradan açarsın.
Yok mu şey kablosu falan?
Var var hep.
Bunun fiyatını öğrenebilir miyim abi?
75 lira.
75 lira.
Şarjı da kırılmış. Ya yeri değişmiş. Atmış onu. Bir düz tornavidayla çektiriyor mu? Onun şarj girişi de şey yapmış, kaymış yani.
Bir şeyler yapabilir misin abi bunun için?
Yanlış şeyi takmışlar şerefsizler ya.
Kırmışlar mı? İçinde kırılmış değil mi?
Dayı da vallahi bizle ilgilense de şunun fiyatını bir sorsak şimdi. Fiyatını da soramadım ama. Gerçi 75 lira dedi de bir pazarlık yapmayı deneyeceğim. Bakalım eğer başarılı olabilirsek bir pazarlık yapacağız. Abi şuna ne yapabilirsin? Ay, Vay, bizden başka herkese baktı dayı ya.
Hayır da bak o açtı o.
Abi bunun için bir şey yapabilir misin bize?
Yok yerim.
75 lira. Hayır, dayı pazarlığa yanaşmadı. 75 lirada ısrarcı. Ama şey olarak mesela çok hoşuma gitti. Tam böyle işime yarayabilecek bir şey. Hani ya şu an yaramasa bile bir yerde illa kullanırım diye düşünüyorum. 75 lira. Burada çıkıyor.
O döner yerini farklı bir şeyde de kullanırsın mesela.
Tabii tabii. Ben de öyle düşünüyorum. Baktığın zaman hani alalım ya. İnternette zaten bu tarz şeyleri bir alıyorsun abi. 75 lira, 100 lira, 150 lira. Bu tarz şeyler ucuz değil. Ya aşağı yukarı yine piyasa fiyatına alıyoruz ama kötü bir ürüne de benzemiyor. Yani kırık mırık da yok. Şeyi de yok. Aynen sağlam. Az bir şey tozlanmış da. Ondan da bir şey olmaz ya. Bakalım diğerlerine de. Diğerleri de aşağı yukarı aynı. Neyse elimize aldığımızı alalım bari. Bunu alacağız abi. Yapacak bir şey yok. Güzel bir ürün. İlk ürünümüz bir tripod tutucu, telefon tutucu.
Bunun kendi lambaları da var değil mi? Lamba çıkışları değil mi onun?
Şunu da var lambaları.
Abi ben şunu almak istiyorum.
Tamam, bir saniye ya. Bunun uzunu yok değil mi? Kısa bu ya. Uzunu var mı abi?
Eyvallah. Kolay gelsin. Helal et abi. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Dayı bize 70 liraya verdi. Herhalde 5 lirası yok. İlk başta aynen aslında hani teknik olarak 5 liralık bir pazarlık yapmış olduk.
5 lira pazarlık yapmış olduk.
Bak burada da aynı ürünler var da bunlar tabii arabalar için. Tamam bunu senin çantaya bir atayım da. Pardon. Hadi devam edelim. Evet burada yine hırdavat malzemeleri var. Testereydi, matkap. Aa bak bunlar şey güneş paneli cihazları. Güneş paneli şarj cihazları. Tabii bunlar büyük boylar da bizde o kadar büyük bir güneş paneli yok. Bende çok ufak bir güneş paneli var.
Bunu 4'e alalım mı?
Bu ne ya? Sibop. Ha, Sibop kapağıymış arkadaşlar. Kuru kafa görünümlü. Teşekkür ederim. Aynen YouTube'da paylaşıyoruz. Burada bisiklet malzemeleri satıyor. Aslında benim diğer içerikte de uygun ama Sibop mibop bu işler bizi bozar arkadaşlar. Sibop'a gerek yok. Daha bilgi... Ne tarafta? Aa şurada bak. İyi gördün ha. Bir bakalım. Evet burada telefonlar var. Tabii bazıları hasar görmüş. Bazılarının etiketi falan üstünde. O çoğu camları falan kırık. Şu ürünün tabii ışığı yanıyor mesela. O çalışıyor sanırım. Yani pek şey yok. Hani gözüm ilk başta iPhone aradı da <laughs> iPhone yok. Muhtemelen iPhone'ları süpürmüşler. Genelde iPhone olduğu zaman alıyorlar arkadaşlar. iPhone'ları tamir ediyorlar, satıyorlar. Uygunu almaya çalışıyorlar hani kırık diye falan. Şöyle devam edelim. Muhtemelen yine tezgahlardan birine denk geliriz. Hani iPhone'da ne bileyim o tarz şeyler. Benim şimdi aklımda bir parça var ama bulabilirsek almaya çalışacağım. Parça şey arkadaşlar, laptop bataryası. Şimdi laptop bataryaların içerisinden ufak piller çıkıyor. Onları söküp power bank falan yapabiliyorsunuz. Böyle akü tarzı şeyler yapabiliyorsunuz. O da gayet güzel oluyor. Şimdi bulabilirsek laptop bataryası almaya çalışacağım. Çok fazla hırdavat malzemesi satanlar var. Şuraya şöyle bir göster mesela. Bunlardan çok fazla var arkadaşlar. Bir de bunlar sıfır, hani bak baktığın zaman sıfır açık ama sıfır yani. Belli. Sıfır malzeme satıyorlar. Burada yine hırdavat malzemeleri. Çoğunluk hırdavat. Muhtemelen araları kurcalasak belki bir şey çıkar da. Çok da kurcalamamak lazım. Şöyle hızlıca bakalım ki bizi asıl ilgilendiren bir nokta varsa oraya bakalım. Burada da yine hırdavat malzemeleri, matkaplar. Ne kadar çok matkap satan var ya. Çok matkap satan var arkadaşlar. Ya adamlara yani nasıl söyleyeyim, bit pazarının yarısı resmen matkaptan başka bir şey satmıyor. Evet. Full hırdavatçı abi yani.
Burada da hırdavatçı var. Hani aslında bir şey söyleyeyim mi? Eğer ihtiyacınız varsa, böyle hırdavat malzemesi tarzı şeylere de ihtiyacınız varsa aslında burada bayağı bir var. Hani böyle iki sıra full hırdavat malzemesi gördük arkadaşlar. Ama bak aha buralar da full hırdavat. Her yer hırdavat resmen yani. Hep böyle matkap ucu, matkap, delme şeyleri, kesme malzemeleri, hep o tarz şeyler varmış. Biraz beklentimi karşılamadı doğrusu. Burada abimiz hazine bulmuş resmen, denizin içinden çıkartmışlar bunları da. Pastan gözükmüyor. Elektrikli bisikletler falan var. Bak burada kırık malzemeler var ama şöyle bir bakalım. Şurada bir mekanik klavye tarzı bir şey dikkatimi çekti. Ne bu? Yok, mekanik hissi bu. Mekanik değil. Elektrik motoru.
Bilgisayar bataryası var şurada.
Aa evet, bir tane ama. Evet, bilgisayar bataryası bir tane var. Bir fiyat soralım mı? Ya bunların içinden 3 tane çıkıyor. Ben bunları biliyorum. 3 tane çıkıyor. Devletin dağıttığı mavi bilgisayarın bataryalarından arkadaşlar. Bunların içinden 3 tane çıkıyor sadece. Kalsın bu. Ona gerek yok. Şimdi bulursak eğer size de şunun taktiğini vereyim. Bazı markalar var. Batarya ağır salın abi. İçinden 6 tane, bazılarının 9 tane çıkabiliyor bataryalar. Şimdi görürsek birazdan göstereceğim. Muhtemelen vardır da bulmamız lazım. Yine hırdavat malzemeleri. Bir sürü hırdavat malzemeleri. Lambalar var. Yani gözüm biraz bizi ilgilendiren bir şeyi seçmeye çalışıyor da bizi ilgilendiren bir şey de yok arkadaş peki ya. Efendim?
Jeneratör var.
Vallahi ya jeneratör var. Kılıf satıyorlar. Neyli telefon?
Sağda yine telefon var.
Ha bak iyi gördün abi, ben onu fark etmedim. Burada da telefon kılıfları var. Eski modellerin kılıfları hep bunlar da. Şöyle bir bakalım telefonlara. Telefonlar yine Android modeller. Biraz eski modeller tabii de hep kırık kırık dökük.
iPhone var yine. Bir tane bak var.
Nerede? Ha evet. iPhone 4 var o. iPhone
Onun üstünde de beyin var.
şunu diyorsun değil mi?
O çalışıyor, şarjı yok.
Çalışıyor mu abi? Çalışıyormuş arkadaşlar. Aslında fena da durmuyor ya. Üzerinde bir sadece çiziği var.
Çiziği var.
Bak power varsa dene.
Ben
Powerbank var istiyorsan vereyim.
Aa, böyle bir giriş yok ki bizde.
Evet.
Bu böyle bir şarj yok abi. Bizde powerbank var da. Sende var mı kablosu?
O zaman diyor ki telefoncular var.
Telefoncularda vardır. Bizde yok işte. Sıkıntı orada. Şarjı yok. Dayı çalışıyor diyor ama işte. Ne diyorsun abi sen buna?
Tam 450 olur akşam akşam.
350.
Tam 450 400 lira akşam akşam abi hediye.
Çalışıyor diyor. 350.
Ekranı almaya kalksan zaten 354. Sadece ekranı 400.
Doğrudur abi. Bir şey dışarıdan bir şey yok gibi duruyor zaten.
Yok yok, yaz çalışıyor.
Açılmış mı peşin altından bak.
Al akşam akşam hayırlı.
Açılmamış gibi de duruyor bu arada.
Evet.
O anakart sağlam abi.
Doğrudur abi. Ben bir kablo bakayım abi. Kablo bulursam geleyim yanına tekrar, tamam. Kolay gelsin abicim.
Şimdi arkadaşlar bir tane 4S bulduk. Çok güzel duruyor. Temiz duruyor. Hiç kırığı mırığı camı ama hiç kırık yok. Dayı çalışıyor diye de kablosu yok. Şimdi nereden deneyeceğiz? Bilmiyorum abi. Şimdi alsak ne yapacağız? Nerede kullanacağız? Bir de şu yönü düşünmek lazım abi. Ne destek var ne bir şey var. Hani Apple Store bile doğru düzgün girmiyor. Onları da göz önünde bulunmak lazım. Neredeyse hiçbir işlevi yok arkadaşlar. Pek de alınabilecek bir şey değil yani. Boşa para vermiş oluruz. 350 lira diyor dayı. 300 liraya almış takasla da. 300 liraya da alırsın yani. Belli dayı bugün işler kesat. Zorlasan 300 liraya da alırsın. Çok rahat. Yine hırdavatlar var. Hırdavat malzemeleri falan. Ha, <clears throat> bak beni ilgilendiren bir şey dikkatimi çekti direkt. Bu flux diye geçiyor. Lehim pastası. Bir an ismini unuttum ya. Lehim pastası. Burada malzemeler var. Şöyle birazcık daha gezelim bakalım. Pürmüz şeklinde tabanca. Bundan bende var biliyor musun? Buna benzer bir şey ama dikkatimi çok çekti. Bende buna benzer bir şey var ama tabanca şeklinde değil arkadaşlar. Biraz daha böyle uzunlamasına döndürüyorsun kenarını, açılıyor ama bundan daha çok alev veriyor bendeki. Aha burada. Ha, şimdi onu diyecektim ben de.
Bak bunun ekranı değiştirsen çalışır. Ne o? Alt arkasında yazar.
6'ya da benziyor bu ya. 7 de olabilir.
Şu an 7 bu muhtemelen. Kamerası yukarıda olanlar 7 oluyor.
Bunun batarya şişmiş.
Evet, batarya ve ekranın değişmesi gerek.
Batarya. Evet, kasada yamulmuş birazcık. Batarya şiştiği için kasası da az bir şey yamulmuş. Muhtemelen çalışmaz zaten.
Anakart zarar görmediyse çalışır.
Şuradan bir bakalım. Şimdi bu tarafı tuttuğu için çok da açamıyorum ama açıldı.
Kaç ne diyorsun abi?
Yok abi bunun masrafı var gibi ya.
Evet.
Bak bunun şeyi de yok. Şurada bir aparat olması lazım. Cem de gerçi o burada.
O
Bunun masrafı var abi ya. Ama 7 dediğin gibi. 7 olması güzel. Ne kadar istiyor bir soralım. Abi tezgah sen bakıyorsun değil mi?
Kaç?
Ne diyorsun abi buna?
Hangisine?
Bu.
Ver 200 lira al götür.
Bunun pili falan değilse bu çalışır mı? Ne diyor?
Çalışır o zaten çalışıyor telefon karıcı.
Pili şişmiş abi. Pilden dolayı zaten muhtemelen attı değil mi? Pili şiştiği için atmış bir şey camı. Cam da muhtemelen o yüzden. Teşekkür ederim abi.
Ölüsü gider o. Sen ne veriyorsun? Sen de söyle bir fiyat.
100 lira.
Ver 150.
150 lira diyor ha?
Ver 150. Ver 150 al işini.
100 lira abi.
Al bak akşam pazara ticaret olsun.
100 lira. Eyvallah abi.
İşine yarar.
Buyur abi. Kolay gelsin. Şimdi ne işimize yarayacak bilmiyorum ama 100 liraya bataryası ve ekranı değişebilecek bir iPhone aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biraz gövdesi hafif yamuk ama o yamukluktan bir şey olacağını sanmıyorum. Yani çalışır çalışmaz ondan da emin değilim ama bu bir dursun abi. Şimdi baktığımız zaman batarya değişecek, ekranı değişecek. Geri kalan herhangi bir şeyinde arıza yok gibi.
şuralar bir problemli gibi ama çalışır muhtemelen.
Muhtemelen çalışır arkadaşlar. Birazcık korozyon olmuş tabi, açıldığı için olur öyle şeyler. Muhtemelen buna bir korsan bir ekran çakılır, çakarız. Korsan ekran, ondan sonra üstüne bir de bir batarya. Korsan dedim yan sana ekran arkadaşlar. Korsan dedim de hani şey anlamayın. Ne derler ona?
Çalıntı malıntı anlamayın. Yan sanayi ucuz bir ekran takarız. Bir batarya şey yapılır. Hani kullanılabilir. Gövdenin yamukluğunu da elimizle şöyle düzeltiriz. Ondan bir şey olmaz. İyi güzel.
Yani kılıfla taksan hiç olmaz bu arada.
Aynen hiçbir şey olmaz. Bunu şu çantanın içine koyayım. Çantada dursun. Resmen düğüne geldik. Dayı oradan düğün şarkıları falan açtı. <laughs> Oyuncakçı var. Tartılar var. Çakılar. Ne kadar diyor? 585 lira diyor. 255 lira diyor. Ama çok güzel çakılarmış arkadaşlar. Evet. Bunlar tam avcı bıçağı gibi duruyor ama baksana. Avcı bıçağı gibi. Güzeldi abi. Anlamadım abi dediğini. Ha çektik abi geçerken teşekkür. Ha bak burada şarj kabloları var. Neyse biz alacağımızı aldık zaten. Evet bak bunlar laptopun içinden çıkan piller arkadaşlar, göstereyim. Laptopun içinden bunlar çıkıyor. Bunları alıyorsunuz. Uçlarını lehimliyorsunuz, birleştiriyorsunuz. Bildiğiniz batarya oluyor. Mesela bak bu Samsung marka güzel bir pil. Ama tabii bunları bu şekilde almayacaksınız. Bunları laptop bataryası olarak alıyorsunuz. Laptop bataryalarının içini açıyorsunuz abi. Bunlar çıkıyor. Altılı, dokuzlu, üçlü. Şansınız artık neyse ağırlığına göre görüyorsunuz. Ama bak mesela burada laptop bataryası var. Bunlar 2012 üretimi. 2012. Üretim yıllarına bakıyorum arkadaşlar. Şimdi üretim yılları da önemli. Bunun üretim yılını göremedim. Burada yazıyor mu? Burada da yazmıyor.
Nerede?
Ha, date code diyor da yok. Bunun üretim yılı yazmıyor. Bunun da üretim yılı yazmıyor. Bak bu batarya ağırmış. Bunda 6 tane var. 2014. Genelde 2012-2014 üretimi arkadaşlar bunlar belli ki. Evet gidelim. Burada da telefonlar var. Bir tane iPhone gördüm ama biz aldık. 6 değil mi? Sağlam bir tane 6. Ya biz aldık ya. Aslında alma niyetim yoktu da fiyat olarak da biraz uygun geldi. 100 liraya kapattık. Normalde 100 lira demiyor. Dayı 200 lira diyordu. 100 lirayı zorlayınca 100 liraya verdi. Bir de 3 tane batarya aldım ağırlarından. İçlerinde muhtemelen 6 tane pil var. Her birinin 6, 12, 18. Yarısı gitse, yarısı çöp olsa. Yani ortalama bir şey söylüyorum. 9 tane pil muhtemelen bizim işimizi görecek arkadaşlar. Biraz daha gezelim zaten bit pazarının çok bir noktası kalmadı. Şu ilerisi kaldı az bir şey. Burayı zaten gezdik. Şöyle dönelim. iPhone kablosu. Abi ne kadar kablo? 40 lira ha? Bunlarla şarj olur mu lan acaba? O iPhone'un.
Kabloyu ayarlarız ama.
He?
Kabloyu ayarlarız.
Ayarlarız diyor ha, tamam. Var mı? Ha iyi tamam. Gerçi benim Powerbank'te de var. Powerbank'te şarj edebiliyorum da onun dışında iPhone hiç kullanmadığım için kablosu yok. Şöyle birazcık daha gezelim aradan. Bir de en son şuraya bakarız. Şu karşı tarafa. Karşı taraftan da çıkarız arkadaşlar. Çok da büyük değil zaten ama birkaç bir şey aldık yine. Bu ne lan? 50 lira. Smart Me ANC Pro 2. 50 lira diyor abi ya. Fena durmuyor lan. 25 desibel diyor ama. Evet. 25 saat batarya ömrü falan. Cart curt. Ha yok. Lan aktif gürültü engelleme var. 25 desibel oymuş. Bak burada yazdığı aktif gürültü engelleme, 4 tane mikrofonu var. 10 mm su. Oğlum bu ne? IPX4 su geçirmezlik.
50 liraya iyi olabilir bu arada ya.
Ya belli arkadaşlar şimdi yan sanayi bir ürün ama 50 lira ya. Yok yani böyle bir özellikli bir mikrofon kulaklık bulamazsınız. Bir tane alalım.
Bazıları tozlanmış tabi. Yo açmıyorum abi. Az bir şey tozlanmış şey yapıyor. 50 lira değil mi abi?
Dostlarım ufak bir bilgilendirme yapacağım. Lütfen videoyu geçmeyin. Şu görmüş olduğunuz kulaklıklarımızı çekiliş ile sizlere hediye etmek istiyorum. Bit pazarından aldım dostlar. Katılım şartları açıklamada var. Lütfen açıklamadaki bütün şartları yapın abi. Şartları yapmayanlar çekilişe katılamıyor bu arada. Şartların hepsini yapın ve bu 5 adet kulaklığı kazanma şansı yakalayın dostlar. Şimdi videomuza geçelim hadi.
Tamam bir tane alalım ya. Buyur abi. Bak şimdi dayının yanında söylemek istemedim ama arkadaşlar bu ürün çalıntı olabilir. Yüksek ihtimalle öyle bir şey. Şimdi pardon abi. Özür dilerim. Bu arada kameraya konuşayım derken dayıya da vurduk. Şimdi arkadaşlar normalde böyle bir ürün bekliyordum ben aşağı yukarı. Buna benzer böyle. Çok uygun. Hani şimdi bahsettiği özellikler abi aktif gürültü engelleme, 4 tane mikrofon, 10 mm sürücü, IPX4 su engelleme, 25 saat batarya falan abi. Yani yan sanayi bile olsa böyle özellikler koymak kolay değil bir ürüne. 50 lira dedi bir de dayı. Muhtemelen çalıntı ama yapacak bir şey yok abi. Adam satıyor burada, biz de alıyoruz. Ne olduğunu bilmediğimiz için. Kendi yorumumuz sonuçta. Neyse devam edelim. En son, he? Aynen son iki sıra kaldı. Şu son iki sırayı da bir gezelim. Ne var ne yok. Senin bu arada aklına yatan bir şey var mı almak istediğin falan? Geziyoruz ama sen bir şey demedin. Yani değil mi? <laughs> Fark ettim zaten. Yani bu olurmuş lan falan gibi bir ilgini çeken bir şey de olmalı. Şurada bir de telefon satıyor da boş ver. Burada yine hırdavat malzemeleri. Hırdavat malzemeleri. Şurada eski çanaklar var. Bak bakır çömlek falan filan. O tarz şeyler. Burada yine paslanmış malzemeler var. Demir malzemeler. İşte pistondur. Elektronik malzemeler var. Aynı şekilde taşlama motorları falan. Çok şey var arkadaşlar ya. Şöyle şöyle de gösterin. Şu tarafta da hani pek bir şey yok. Yine çanak çömlek, taşlama malzemeleri, vidalar, <clears throat> ıvır zıvırlar. Şimdi bit pazarı bu kadardı arkadaşlar. Yine 3-5 bir şeyler aldım. Kendi çapımda uygun diyebileceğim. Bir de iPhone 7 bulduk. Belki bataryasını değiştirirsek ekranı az da bir ekranda bir şey görürsem belki çalışır, bilmiyorum. Şimdi iPhone'larda şöyle bir şey var. Bir kere neydi o? ID miydi neydi? Onu eklediğin zaman galiba başka biri açamıyor. Apple yani Touch ID mi ne? Ama iPhone 7'lerde kırıyorlar onları galiba değil mi? Aynen iPhone 7'lerde onu kırıyorlar. Öyle bir şey varsa. Şimdi bir onun bataryasını değiştirelim ben muhtemelen. Bir bakarız ne var ne yok. Ne yapalım abi? Buradan bir çıkalım, şu karşı tarafa geçelim. Şimdi arkadaşlar bizim dayının siyah poşet vardı. Ne var ne yok buna doldurduk. Biraz bir şeyler aldık. Tabii çer çöp müdür bilmiyorum ama şöyle bir iPhone 7 aldık. Bu 7 midir 7 Plus mıdır bilmiyorum. Plus değil muhtemelen değil mi?
Bahset.
Daha çünkü küçük duruyor. Şöyle bir iPhone 7 aldık. Ekranı kırık ama mesela ekranın şeyleri güzel duruyor gibi. Hani belki batarya değiştirsek ekrandan belki bir şey görebiliriz. Bilmiyorum ama.
Dokunma çalışıyor ama ekrana emin değil.
Neyse. Pili biraz şişik. Pili kesin değişecek, o belli.
Evet.
Bir yan sanayi bir pil taktırırız buna muhtemelen bir denemek için. Onun dışında bilmiyorum hani biraz kirli ama belki şeyleri çalışır. Ne derler ona? Hani komponentleri falan çalışır, emin değilim. Denemekte fayda var. Zaten 100 lira verdim abi. Yani para değil yani. Bir döner ekmek en fazla şu an 100 liraya alabileceğim.
Tamam.
Aynen şu an 100 liradan fazladır bir döner ekmek. Onun dışında şöyle bir şey buldum. Lan bundan sana alak mı Selim? Bilmiyorum nasıl bir şey ama.
Yok be, bende var.
<laughs> Ama yani bak şimdi bunları duyduğun zaman bu özellikleri abi normalde bulamazsın yani bak. Belli yan sanayi. Smart mi ne bu? Bu marka belli değil. Yan sanayi ürünü ama.
Bak miyi koymuşlar, şey mi var gibi.
<laughs> Ya baksana bu özellikleri bulamazsın abi. Bak biz bu 25 desibeli ilk başta ne sandık biliyor musun arkadaşlar? Kulaklıklar 25 desibel ses vermiyor. Meğersem aktif gürültü engelleme falan varmış. Şimdi dayının yanında bir şey söylemek istemedim de. Çalıntı abi muhtemelen yüksek ihtimalle bunlar çalıntı mallar. Ben bunun aynısını 4 sene önce bu bit pazarının eski yerindeyken de denk gelmiştim abi. SD kartlar vardı, yarı fiyatıydı. 64 GB SD kartlar vardı. SanDisk.
İçi doludur muhtemelen.
Bilmiyorum ama şeydi hani böyle paketliydi, sıralı sıralı böyle paketlerini yırtmamışlar, böyle rafa dizmişler. Bu da aynı misal. Açmışlar tabii bunun şeyini de.
Bak baksana kazıklanmış olmayalım yani.
Aa tabii o da var. Doğru dedim bak.
Adam aç.
Evet.
Beni de bir işkillendirdi.
Aa var. Bir kulaklık var burada. <laughs> Ne var altında? Şarj aleti yok, şarj ederiz. Şurada vardır belki. Ha, tamam, burada bir kablo var şarj için. Burada ne var? Burada, aha, burada da kulaklık şeyleri var arkadaşlar. Hepsi düşünülmüş. Abi 50 lira. Bilmiyorum abi, bakıyoruz işte. Biz de video çekiyoruz da şu an. Eyvallah abi. Şeyde var ya, bit pazarının ortalarında bir yerde dayı satıyor. Tezgahta full. <laughs> Sen çözmüşsün işi abi. <laughs> Abi güzel duruyor. Aha ışığı yandı. Abi çalışıyor. Tamam, biz bunu fazla kurcalamayalım.
Okey.
Bu okey.
Kazıklanmadığımızı öğrendiğimiz yeter.
Heh. He, aynen, kazıklanmadığımızı öğrendiğimiz yeter arkadaşlar. Bit pazarından bedava fiyatı abi, bedava neredeyse.
Bravo.
Şu an evet en ölüsü yani böyle en kötüsü. Yani internetten almaya kalksanız 200-300 lira. O zaman dostlarım ufaktan videomuzun sonuna gelelim. Bit pazarı serüvenimizde böyle şöyle tekrar bir gösterelim bit pazarını. Çok büyük değil ama gördüğünüz gibi böyle işinize yarayacak bayağı bir malzeme bulabilirsiniz. Yarısından fazlası hırdavat. Önce onu söyleyeyim. Geldiğinizde hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz ama biz birkaç malzeme bulduk. iPhone hariç. iPhone ucuzdu diye yani dayı 200 lira diyordu, biz 100 liraya kapattık. Zorlayınca tabii. Almaya niyetim yoktu ama 100 lira deyince aldım işte. Belki bataryasını değiştirsek çalışır, belli olmaz. iPhone 7 nasıl olsa yani nispeten güzel bir telefon. O zaman izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bit pazarı veya herhangi bir eğlence videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.